PlayStation Plus Nisan ayı oyunları açıklandı. 2 Nisan Salı günü indirmeye açılacak 3 yeni PlayStation Plus Essential oyunu şu şekilde. Immortals of Aveum. Cehennemin eşiğine gelmiş bir dünyayı kurtarmak için seçkin savaş büyücülerinden biri olarak oynadığımız oyun, tek oyunculu ve birinci şahıs nişancı oyunudur. FPS kurallarına meydan okuyan bu oyunda 3 sihir gücünün ustası olun ve ölümcül bir beceriyle büyüler yapın. Yalnızca PlayStation 5 sahipleri için indirmeye açılacak olan oyun, 22 Ağustos 2023 yılında piyasaya sürülmüş oldukça yeni bir oyun. Minecraft Legends. Minecraft evreninde yepyeni bir deneyime hazır mısın? Oyun, keşif odaklı gerçek zamanlı aksiyon ve strateji oyunu. Alışık olduğumuz FPS kamera açısıyla değil, üçüncü şahıs kamera açısıyla yeni fakat tanıdık bir dünyada sizi bekliyor. Skul The Hero Slayer. Piksel grafiklere sahip iki boyutlu aksiyon dolu roguelite platform oyunu. Oyun tarzınıza uygun kombinasyonları seçin ve savaş esnasında anlık değiştirerek düşmanlara diz çöktürün. Unutma, güç senin ellerinde. Eğlenceli ve bir o kadar da ilginç bir bağımsız oyun. PlayStation Nisan ayı oyunları sizce yeterli mi? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.